Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu internet üzerinden para kazanmak. Bugün bu işlemi nasıl gerçekleştireceğiz? İsterseniz birazcık sizlere bunlardan bahsedeyim. Bugün bir web sitemiz var arkadaşlar. Bu web sitesi üzerinden çark çevirerek günde bize yüz tane jeton veriyor. Ve biz bu yüz, yüz jetonla çark çevirerek para kazanabiliyoruz. Demin ben bir girdim, denedim. Bu arada bu çektiğim videoların içinden en güzel para kazanma taktiği diyebilirim size arkadaşlar. Niye derseniz çünkü referans verdikçe ve teklifler falan vesaire bir şeyler var. Ee, onlara tıkladıkça, yani oradaki görevleri yerine getirdikçe size coin denilen çark çevirme hakkını veriyor. Ee, isterseniz direktman lafı uzatmadan web sitemize bir geçiş yapalım. Ee, şuradan hemen geçmişten bakayım ben. Evet arkadaşlar, Pirate Wins yazdığınızda ilk çıkan web sitesi ne tıkladığımızda ben burada üye olmuşum. Tabi siz girdiğinizde üye olacaksınız. Üyeliğinizi de doğrulayacaksınız. Mesela demin çevirdiğimde sıfır nokta on beş dolar yani e, bir para kazanmışım. E, burada çekilişler vesaire de var. İsterseniz ilk baş e, birazcık e, sitemizi gezelim. Daha sonradan da birkaç çark çevirelim sizlerle. Burada hemen e, arayüzde bizi karşılayan bir çekilişimiz var. Arkadaşlar buradaki çıkan biletlerle, ondan sonra jokerlerle falan bu çekilişlere katılabiliyorsunuz. Bu çekilişlerden yani ne bileyim tatil, bisiklet vesaire bir sürü şey kazanabiliyorsunuz. Şuradan ilk baş mürettebata girelim. Burada arkadaşlarını davet et gibisinden bir şey yazıyor. Hemen şuraya baktığımızda burada benim referans linkim var arkadaşlar. Bu referans linkiyle buraya üye olabilirsiniz. Bunu da videonun altına bırakırım. Şurada daha sonrasında teklifler var. Burayı göstermem gerek sizlere. Çünkü buradan sürekli bedava çek çevirme hakkı alabilirsiniz. Mesela ne diyor? En iyi antivirüs yazılımını hemen indirin. Başlamak için şimdi cep telefonu numaranızı girin. Yani arkadaşlar dediğim gibi siz yine girip burada kendiniz denersiniz ama bunlar oluyor yani, bilginiz olsun. Burada kimliğinizi şimdi doğrulayın diyor. Mesela yüz coin veriyor size. Daha sonrasında buradan bağlantılara girdiğimizde buradan e, bağlantıyı ziyaret ettiğinizde herhalde bir coin buradan veriyor. E, daha sonrasında burada düellolar varmış. E, bunu bilmiyordum. Taş kağıt makas canlı olarak falan, bunlar da herhalde bakiyenizi arttırmaya yönelik şeyler. E, arkadaşlar bu da e, günün ikramiye kazananları, yani bu çekilişler vesaire olduğunda bu arkadaşımız bugün e, yüz yedi tane bilet ile dört yüz seksen üç dolar para kazanmış. Bu arkadaşımız bin, on dokuz bin tane bilet ile beş yüz iki dolar kazanmış. Ee, bugün ayrıca da e, en çok para kazananı bugünün iki yüz doksan beş dolar para kazanmış bu arkadaşımız. Ee, burada da sürekli canlı çekilişler oluyor arkadaşlar. Mesela burada geri sayım var. Tamam mı? Burada kime çıktı? Mesela burada bisiklet varmış. E, scooter varmış. Ses bombası vesaire vesaire değişik değişik şeyler var. İsterseniz ilk baş şimdi çarkımızı çevirmeye geçelim. Daha sonrasında size buradan parayı nasıl çekebileceğinizi göstereceğim. Ee, burada döndürmek dediğinizde, yani sizin burada spin diye çıkar. Spin dediğinizde şu anda mesela boş çıktı bende. Bir kere daha çevirelim. Evet, şu anda bilet çıktı. Bilet jackpot'u kazanmak için bir giriş ekler. Yani çekilişe katılmanız için bir giriş ekler. Şu anda bir kere daha çevirdik. Hizmet çıktı. Ee, bu neymiş? Daha önceden hiç karşıma çıkmamıştı. Eyvah. Bir tane yanlış çektik herhalde. Şimdi ne yapıyoruz onu anlamadım. Kapatıyoruz herhalde arkadaşlar. Daha fazla doları bulsaydık para kazanacaktık herhalde. Ee, her neyse bir daha çevirelim. Hakkımız çok var. yüz hak. Bir tane daha çevirelim. Ee, bu arada günlük yüz hak veriyorlar diye biliyorum arkadaşlar. Eğer yanlışsa şimdiden kusura bakmayın. Ama yüz hak veriyorlar diye biliyorum. Çevirelim. Bir tane nakit veya gold gelsin, size nasıl para kazandığımı göstermek isterim. Evet, böyle oyunlar var herhalde. Çizim. Kapat dedik. Para verdi mi? Aa, altın verdi arkadaşlar. Bakın. Buradan mesela şuna denk geldi. E, elli tane altın verdi bana. Bir şey açtım. elli tane altın verdi. elli tane daha ekstradan e, kazanmak için. Mesela şu anda nakit geldi. sıfır nokta o maşallah sıfır nokta elli bir sent kazandım şu anda. Bir saniye hemen bakalım ne kadar kazanmışım bir çevirmede. Ee, sıfır nokta elli bir diyelim. Arkadaşlar şu anda bir kere çevirdim ve beş lira doksan altı kuruş kazandım. Ee, doğru mu? Bir saniye. sıfır nokta elli bir diyelim tekrar. Evet, şu anda beş lira doksan altı Türk lirası, beş T L doksan altı kuruş kazandım yani. Tekrardan çevirelim. Evet, bir kere daha geldi. Şansımız yerinde. sıfır nokta kırk üç kazandık. Bir sitemizi yenileyelim. Şuralar nan olarak çıktı. Evet, şu anda bir dolar dokuz sentim var. Birkaç kere daha çevirelim. Daha sonrasında ben size şeyi, parayı nasıl çekeceğinizi göstereyim arkadaşlar.
Evet, yine o şans veren, e, coin veren şeyden geldi. Arkadaşlar bu arada böyle bastığınızda bir birkaç kere sizi mesela şu anda dört hak mı verdi? Pardon, dokuz hak mı verdi? otuz dokuz. Yok, dolar verdi herhalde. Ee, bu arada böyle bazen tıkladığınızda sizi reklam olarak başka sitelere falan yönlendiriyor herhalde. Bilginiz olsun. Bilet aldık bir tane daha. Bunlar çekilişe katılmamızda yardımcı oluyor. Söylemiştim. Boş geldi. Joker geldi. üç tane üst üste Joker aldığınızda herhalde e, bakiye veriyor diye biliyordum. Sandık geldi. Bir herhalde bir tanesinin içinde iki nokta seksen dokuz dolar var. Ama onu biz bulamadık. Kapatalım. Şans. Tamamen şansa bağlı yani arkadaşlar buradaki kazanımınız. Bakın mesela sıfır nokta altı sent kazandım. Hazine geldi. Evet, ilkinden bomba çıktı. Bu kadar şanssızız. Şimdi arkadaşlar bunu gösterdiğimize göre şimdi e, paketi e, paramızı buradan nasıl çekebiliriz? Mesela yaptık burada bir yirmi dolar, otuz dolar. Bunu nasıl kendi bakiyemize aktarabiliriz? Buradan e, kendi üyeliğiniz gibi bir şey var burada. Buna tıkladığımızda burada kasiyer, yanında dolar işareti var. Buraya tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bu siteye geldiğimizde burada PayPal, Skrill, WebMoneys, Payeer, e, bir de coinler var ayrıca. Coinlerden işlem yaptığınızda sizden işlem ücreti almıyor. Fakat e, buradan Payeer'den, ondan sonra Skrill'den, PayPal'dan ve WebMoneys'den işlem yaptığınızda sizden yüzde beş, bakın burada, burada yüzde on gibi e, sizden paralar kesebiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, bu site bu arada gösterdiğim sitelerden en iyisiydi. Buradan e, bir günde gayet güzel paralar kazanabilirsiniz. Yani tamamen şansınıza bağlı. E, elli dolar kazansanız beş yüz T L, e, beş yüz T L değil de dört yüz elli T L para yapar yani arkadaşlar. Ben de sizin için bu videoyu çekiyorum. Kendim için çabaladığım yok. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ve çekmemi istediğiniz videolarınız varsa lütfen bana yorumlarda belirtmeyi de unutmayın.